Mayıs ayındayız. Futbolda Mayıs demek Galatasaray demek. Sezona kupaların talibi değil sahibiyiz parolasıyla başlayan Galatasaray ilk hedefine Gaziantep'te Trabzonspor'u 3-0'la mağlup ederek ulaştı ve 63. Ziraat Türkiye Kupası'nı 19. kez müzesine götürdü.
Sezonun ilk kupası sarı kırmızılı futbolcuların ellerinde yükseliyor.
Kupa Beyi kupaya doyar mı? Tabii ki hayır. Süper Lig'in 36. haftasında en yakın rakibi Fenerbahçe'nin 8 puan önünde giren Sarı Kırmızılılar Kayserispor'u konuk edecek. Bu karşılaşmadan 1 puan alsalar bile 25. kez şampiyon Galatasaray sezonun en büyüğü oluyor dedirtecek ve armasına 5. yıldızı takacak. Galatasaray'ı Mart ve Nisan'da yakalayamazsanız Mayıs'ta hiç tutamazsınız. Zira Mayıs ayında Galatasaray'la gazozuna bile oynanmaz.